Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası ile karşınızdayım. Sayı problemleri test 1 sayfa 148 ve 149'u beraber çözeceğiz. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İki sayının toplamı 10'a, farkları 4'e eşittir. Buna göre bu iki sayının çarpımı kaçtır? Çeşitli yollarla çözümü var. Tek bilinmeyen üzerinden, iki bilinmeyen üzerinden çözülebilir. Ben bu soruyu iki bilinmeyen üzerinden çözmeyi tercih ediyorum. İki sayının toplamı 10 ise sayılara x ve y dedim. X artı y'yi 10'a eşitledim. Farkları 4'e eşittir diyor. Büyük sayıyı x olarak kabul ettim. X eksi y'yi de 4 olarak niteledim. İfadelerimizi taraf tarafa topluyorum. Y'ler götürdü. X ile x'i topladım. 2x. Sağ tarafı da topladım. 10'lu 4'ü topladım. 14. 2x 14 ise her iki tarafı 2'ye böldüm. X'i ne olarak? 7 olarak buldum. Şimdi x'i bulduktan sonra diğer ifadeyi bulmak için birinci ifadeyi kullanıyorum. X artı y eşittir 10 ifadesini. X artı y'yi 10'a eşitledim. X'imi biliyorum 7. 7'yi yerine yazdım. 7 artı y 10 ise 7'yi sağ aldığımızda y eşittir 10 eksi 7'den ne geldi? 3 geldi. Bu iki sayının çarpımsal değeri soruluyor. 7 çarpı 3'ten 21'dir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Bir sayının iki katı ile sayımıza yine x dedim. 2 katı 2x ile yarısının toplamı, sayımız x'ti, yarısı x bölü 2. Toplamı 20 eşitmiş. Eşittir 20 dedim. Sayılarımın paydasında 1 var. Hemen 2 ile ne yapıyorum? Paydalarımı eşitliyorum ve paydaları atacağım. 2 ile 2x'i çarptım 4x. 1 ile x'i çarptım x. 20 ile 2'yi çarptım ne geldi? 40. Buradan 5x eşittir 40 ise her tarafı 5'e böldüm. X'im ne geldi? 8. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz. Üçüncü sorumuza geldim. Bir sayının 4 katının 2 fazlası, bir sayı x olsun, 4 katı 4x, 2 fazlası artı 2 dedim. 34 eşitse eşittir 34 dedim. 2'yi sağ tarafa aldım. 4x 34 eksi 2'den 4x 32 ise her tarafı 4'e böldüm. X'i ne buldum? 8 buldum. Direkt bu sayı kaçtır diyor. Bu sayımız 8'dir şeklinde ifademizi yorumlayabiliriz. Dördüncü sorumuza geldim. Bir sayının 3'te 1'inin bir fazlası, sayı x olsun. 3'te 1'i x bölü 3. Bir fazlası artı 1 8 eşitmiş. Eşittir 8 dedim. 1'i sağ tarafa aldım. X bölü 3 8 eksi 1'den ne geldi? 7. İfadeyi içler dışlar çarpımı yaptığımızda x 7 çarpı 3'ten kim eşit olacak? 21 eşit olacak. Zaten bu sayıyı soruyor. Değer olarak nedir? 21'dir dersiniz dördüncü sorumuzda.
Beşinci sorumuza geldim. Bir sayının 5 katı ile sayıya x dediğim 5 katı 5x ile aynı sayının 2 katının 27 fazlası eşitmiş. Sayı x yine 2 katı 2x 27 fazlası birbirine eşitmiş. İfadelerimi ne yaptım? Eşit tuttum. 2x'i sol tarafa eksi olarak aldım. 5x eksi 2x eşittir 27. Buradan 3x eşittir 27. Her tarafı x'in katsayısı olan ne yaptım? 3'e böldüm. X'im ne geldi? 9. Zaten bana bu sayıyı kaçtır diye soruyor. 9'dur şeklinde ifadenin değerini B şıkkında bulabiliriz. Evet, hazine 6. sorumuza geldim. Eylül ayı boyunca haftanın her günü kumbarasına attığı paraların miktarını takvim üzerinde göstermiştir. Bakın 1 TL atmış. 1, 2, 3, 4, 5 günde. Açıklama olarak da çarşamba günü kumbarasına 10 TL atmıştır diyor. Çarşamba günleri, yani her çarşambada 10 TL atmış. Buna göre hazinenin Eylül ayı boyunca kumbarasına attığı para toplam kaç TL'dir? O zaman önce 1 TL'den başlayalım. 1 ile kaçı çarpalım? 5 tane gün boyunca atmış 5'i. 5 ile kimin çarpalım? 4 gün boyunca atmış. 5 ile 4'ü çarptım. 4 ile bakıyorum çarşamba günleri 10 atmış. 4 çarpı 10 dedim. İfade olarak 4 günle 20'yi çarpmış. 4 çarpı 20 dedim. İfade olarak 50 ile kimi çarpmış? 4'ü çarpmış. 4 çarpı 50 dedim. 100 liraya baktım. Yine 4 gün uygulanmış. 4 çarpı 100 olarak yazdım ve 200 liraya baktım. Bu sefer 5 gün uygulanmış. 5 çarpı 200 olarak atılan paraları ne yapmış oldum? Tek tek bulmuş oldum. Buna göre kumbarasına attığı para kaç TL'dir? 5 çarpı 1'den 5, 5 kere 4 20, 4 çarpı 10 40, 4 çarpı 20 80, 4 çarpı 50 200, 4 çarpı 100 100 ve 5 çarpı 200'den ne geldi? 1000 TL geldi. Buna göre toplamı soruyor sanırım. Toplama bakıyorum. 1000, 1400, 1600, 1680, 1720, 1740, 1745 olarak cevabı nerede? <clears throat> C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. Ne diyor? Berat'ın 25, Berat'a 25 lirayı yazalım. Ömer'in 15, Ömer'e 15 TL yazalım. Berat Ömer'e kaç lira verirse x lira versin. Ömer de x lirayı alsın. Çünkü Berat'ın parası eksilirken Ömer'inki ne yapacak? Artacak. Berat ile Ömer'in paralarının miktarı birbirine eşit olur. O zaman 25 eksi x 15 artı x eşittir. Eksi x'i sağa, 15'i sola alıyorum. 25 artı 15 sola eksi 15 olarak geldi. Eksi x sağa artı x olarak geldi. Buradan 10 eşittir. Değer olarak 2x ise x ne geldi? 5. Kaç para verirse diyor. 5 lira verirse bunun da 20, bunun da 20 TL'si olur şeklinde ifademizi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. Meltem'in 53, Nuray'ın 22 boncuğu vardır. Meltem Nuray'a kaç boncuk verirse, yine bir önceki soru gibi Meltem'in 53, Nuray'ın 22 boncuğunu niteliyorum. Meltem x tane boncuk versin Nuray'a. Nuray da x tane boncuğu alsın. Boncuk verirse Meltem'in boncuklarının sayısı Nuray'ın boncuklarının sayısının 2 katına eşit olur. O zaman Nuray'ın boncuklarını neyle çarpacağım? 2 katına eşit olur dediği için ifadelerini ne yapacağım? Eşitleyeceğim. O zaman 53 eksi x eşittir. 2'yi çarpıyorum. 2 ile 22'yi çarptım. 44. 2 ile x'i çarptım. 2x olarak yazdım. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplayacağım. Eksi x'i sağa alıyorum. 44'ü sola alıyorum. 53 eksi 44 2x artı ne geldi? X. Buradan ifademiz 9 eşittir 3x geldi. Her tarafını ne yaptım? 3'e böldüm. X buradan direkt 9 bölü 3'ten 3 olarak ifadenin değerini nerede? 5 şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. 60 basamaklı bir merdiveni üçer üçer çıkıp ikişer ikişer inen birisinin inişte ve çıkışta attığı adım sayısı kaçtır? Şimdi x tane adım atsın, üçer üçer çıksın ve 60 basamaklı bir merdiveni. 3x 60 ise her tarafı 3'e böldüm. X ne geldi? 20. Bu üçer üçer çıkarken attığı adım sayısı. İnerken de y tane adım atsın ve ikişerli atsın. Ve kaç basamağa insin? Direkt 60 basamağa insin. O zaman 2y 60 ise y'yi de ne buldum? 30 buldum. İniş çıkışta toplam adım sayısını soruyor. 30 artı 20'den 50 adım atmıştır şeklinde sorumuzun cevabını C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz. 10. sorumuza bakıyorum. Bir beden eğitimi öğretmeni okulda kullanılmak amacıyla aşağıda fiyatları X cinsinden verilen topların her birinden 4'er tane alıyor ve 11.200 lira ödeme yapıyor. Bakın 4'er tane alıyor ve 11.200 lira ödeme yapıyor. O zaman şunun ederi 4 çarpı x artı 200.
Diğerinin ederi 4 çarpı x eksi 100. <clears throat> Diğerinin ederi 4 çarpı x kaçmış? 11.200 müymüş? İfadelerimi toparlıyorum o zaman. 4x artı 800. Birincisinden gelen ifade. Diğerinden 4x eksi 400 TL geldi. Diğerinden de 4x geldi. Ne geldi? 11.200 olarak buldum. Şimdi 800, 400 karşıya aldım. Eksi 400 olarak geçecek. 12x 11.200'den neyi çıkarttım? Direkt 400'ü çıkarttım. İfade olarak 12x 10.000 ne geldi? 800 olarak buldum. O zaman 108 12'nin 9 katı x eşittir 900 TL olarak ne yaptık? Şuradaki topların x olan bedeli bulduk. Buna göre voleybol topunun fiyatı sanırım x'i soruyor. Voleybol topu çünkü şu basket topu, şu da futbol topudur. Voleybol topu yani x'in değeri soruluyormuş. X 900'dür şeklinde cevabımızı C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Futbolu sorsaydı 900 artı 200'den 1100. Basketi sorsaydı 900 eksi 100'den 700 TL'lik bir ödeme yapılmıştır şeklinde ifade edebilirdik. 11. sorumuza geldim. Ne diyor? Boş bir sürahinin ağırlığı 100 gramdır. Şöyle bir sürahi düşünün. Bu 100 gram. Tamamı su doldurulduğunda, ağzına kadar doldurulduğunda 500 gram geliyormuş. O zaman 400 gramı kendi ağırlığı, 100 gram da nedir? Boş ağırlığı olarak düşünebilirsiniz. Buna göre diyor sürahinin yarısı su dolu iken, yani bize söylediği şey şu: sürahinin boş ağırlığı var 100 gram ve yarısına kadar doluysa, yarısı da tamamı 400 gram oluyorsa 200 gramlık bir ağırlık alır. Yarısı dolu ise sürahinin toplam ağırlığı ne kadardır diyor. 200 artı 100'den direkt 300 gramlık ne vardır? Bir ağırlık vardır. Cevabımız D şıkkındadır diyebiliriz 11. sorumuzda. 12. ve son sorumuza bakalım ve bir dahaki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Mevcudu 50 olan bir sınıfta 16 tane sıra vardır. Öğrenciler sıralara üçer üçer oturduğunda, o zaman bir sıra düşünün. Bir sıraya kaç kişi oturuyor? 3 kişi oturuyor. Toplamda 16 sıra varsa 16 çarpı 3'ten 48 kişi oturur. Peki buna göre kaç öğrenci ayakta kalır diyor. Sıra sayısına göre eğer 48 kişi oturuyorsa mevcut 50 ise 50 eksi 48'den ne diyeceğiz? 48 kişi oturacağı için 2 kişi ne yapar? Ayakta kalır şeklinde ifadenin değerine ne yapabiliriz? B şıkkında ulaşabiliriz diyorum. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikte kalın.